Herkese merhaba. Fashion Link TV'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda sizlere nasıl bir YouTube kanalı kurabileceğinizi, doğru içeriği, doğru mesajı, doğru kitlelere nasıl ulaştırabileceğinizi ve ulaştığınız kitleleri nasıl büyütebileceğinizi anlatan eğitim videoları sunacağız. FashionLinkTv, alanında eksper olan kişilerin, ünlülerin, amatör ve profesyonellerin kanallarının bulunduğu bir YouTube platformudur. Her salı YouTube hakkında sizlere yeni fikirler, öneriler ve bazı ipuçları aktaracağız. Doğru içerik üretimi hakkında gelecek sorulara yanıtlar vererek doğru içeriği üretmenizde sizlere destek olacağız. Her cuma günü içerik üreticilerinin çektikleri videoların kamera arkasına giderek bazı teknik detayları, montaj süreçlerini ve teknoloji hakkındaki yenilikleri size aktarıyor olacağız. Eğer YouTube hakkında daha fazla bilgi edinmek ve kendi kanalınızı oluşturmak istiyorsanız Fashion Link TV'nin videolarını izlemeye devam edin ve lütfen kanalımıza üye olun.